9 kişi, 9 kişi, 9 kişi, 9 kişi.
Aşkım geldi benim aşkım. Şu karizmaya bakın ya. Ya mükemmel bir kadın bu ya.
Kısa bir süre rahatlatacak sizi.
Ya sen Allah'ını seversen sen istifa et, bu kadıncağızın avukatı ben olayım. O beni, ben onu abad ederim diyorum sana ya. İki günde Yöreoğlu'nu var ya vallahi billahi yükseltiriz gene tekrardan borsada ya. Bak bir de buna bak Allah'ını seversen. Bir de buna bak. Genco. Masmoş. Ne haber taklım?
Sizinle biraz konuşuruz diyordum.
Ya bak Adnan gerçekten azmış. Azmış. Aşk hayatını şu kadıncağıza anlatıp durma. Bu kadıncağız sana yanık. Abi hayatta yaşanabilecek en kötü şey aşık olduğun insanın aşk hayatını oturup dinlemek. Oturup anlatıyor, manyak mıdır nedir ya?
Yani genel olarak.
Ha, kim arıyor? Alo.
Efendim Firdevs Hanım.
Abi Firdo arıyor.
Kendimi çok huzursuz hissediyorum Adnan Bey.
Bak bak bak, kafada yeni projeyi kurdu şu anda. Kafada yeni projeyi koydu. Bihter'i Adnan'a verecek. Ziyagillerin malları da konacak. Ondan sonra Yöreoğlu'nu kurtaracak. Ya mükemmel bir şey ya.
Sizi kırdıysam özür dilerim.
Estağfurullah. Senin canın sağ olsun, istediğin kadar kırabilirsin bizi.
Daha çok şaşkınım galiba.
Oy.
Telefonda konuşmak olmayacak.
Gel yüz yüze.
Ne zaman istersiniz?
Şimdi müsaitsen hemen gelsin.
Şimdi olur mu?
Olur, gel gel hemen gel. Allah'ım keşke beni de arayıp hemen gelsin. Düşünsenize misafir olarak Firdevs Yöreoğlu size geliyor. Abi mükemmel bir lütuf. Ben nasıl yetiştiriyor bak, yetiştiriyor. Bak hemen hani Beyhansar, Binnaz, Birol Ünel. Birol Ünel de çok ünlü oyuncu. Geçtiğimiz günlerde rahmetli oldu. Aynen Duvara Karşı filmindeki Birol Ünel. Baksana adamda numarası var. Biçer, bihter. Biçer dediği de şey, çapa yapıyor ya akşama kadar. Ya bu da Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah, bırak adam huzur içinde yatsın, çıldıracağım ya. Adamı taşın içine gömmüşler, çıldıracağım. Bu ne böyle? Şey beton dökseydiniz.
Artık kimse Firdevs Hanım'ın kızı diye dudak bükmeyecek arkamdan.
Ama ben sana söyleyeyim, sen Melih Yöreoğlu'na hiç çekmemişsin. Melih Yöreoğlu birazcık naif bir adam. O Paker mesela. Paker babasına çekmiş. Sen tam anasının kızı, ben sana söyleyeyim. Tam akrep burcu. Tam.
Anneme yem olmayacağım.
Sen annene yem olmazsın. Sen anneni yem edersin. Sen ondan betersin. Boynuz kulağı çoktan geçmiş, ben sana söyleyeyim.
Niyetinizi duyduğumda çok çok şaşırdım.
Orada profesyonel davranmadın yalnız Firdevs. Sana yakışmadı. Orada amatör davrandın. Birazcık serin kanlı takılacaktın. Olsun olsun.
Kaba davrandığımı kabul ediyorum.
Estağfurullah.
Bihter'i seviyorum Firdevs Hanım.
Seviyor öyle bir azgın. Dinle. Anlatsın. Dinle. Ha.
Tavus kuşu kaldırmış yine böyle kaşını, kabarıp duruyor.
Tavus kuşu diye bahsettiğim Firdevs Yöreoğlu'ysa attırırım lan seni bu malikaneden köpek. Seni bu şatodan attıracağım lan.
Diye gelmiş. Ben girince sustular tabii.
Allah kahretsin. Gelse bir de senin yanında konuştular. Hatta yanımıza otur gel birlikte konuşalım. Aa utanmaz bu, çıldıracağım ya.
İnsan içeriği dinler.
Hangi zekalı bunu da Allah kahretmesin kendinize benzettiniz. Bize taktik veriyor, çıldıracağım.
Galiba bu durumu kabul etmek düşüyor.
Artık yapacak. Firdo.
Susuyorum.
Artık bu saatten sonra yeni projelere bakacağız aşko. Heh.
Sizi ikna ettiğime sevindim.
İkna o, sen onu ikna edemezsin köpek. Sen Firdevs Hanım'ı ikna edemezsin. Firdevs Hanım'ın işine gelen bazı durumlar vardır. O kendi kendini ikna eder.
Standartlarının düşmeyeceğini biliyorum.
<laughs> Bak alttan da maddiyatı sokuyor devreye alttan.
Bihter'le çok mutlu olacağız.
O da diyor ki çok mutlu olacağız. Her bakımdan. Hani maddi manevi her bakımdan. Matmoş. Ne yaptın aşkımın salatası? Aldın mı havanı? Akşama kadar hava alıyor. Ezik. <laughs>
Akraba oluyoruz.
Ya yapmayın şu kadına, söylemeyin bunu, Allah kahretmesin.
Haberiniz vardır.
Matmoş Adnan'a yanık, yapmayın şunu ya.
Evet, çok sevindik.
Ha? Ay kadıncağız, ben de bok sevindin. Ne çok sevindin. Ay Allah'ım çok asil bir kadın ya. Gereksiz asil ya.
Hoşça
Çikolatalı kekten de al yanına.
Ha geldik mi çiftliğe sonunda? Nerede bu hala? Hani hala nerede?
Tamam halacığım, alırım.
Aha bu mu hala? Ya seni yerim ben, bu halayla beni niye tanıştırmıyorsun? Bu halanın ismi ne? İsmi ne bu halanın?
Yiyorum Arsen anne.
Arsen mi bu kadının ismi? Arsen Lüpen.
Sen de herkese anne anne diyorsun.
Anneanne diyor. Neden? Yalak. Yalak. Heh.
Bana anne demesi hoşuma gidiyor.
Oy seni yerim ben. Arsen'in çocuğu yok herhalde. Arsen senin çocuğun yok.
Özlemişim hepinizi.
Heh.
En çok Beşir'i biliyorum.
Hadi onu da kıskan.
<laughs> Haklı. Çilek genç odası suratlı gerzomat Nihal. Sakın çocuğa atar yapma, haklı.
Sen alttan alan olacaksın.
Ya bu manyak sanki dersin ki bu küçük. Arsen dur dur anlatayım ben sana. Sanki bu küçük. Bu Nihal küçük. Bülent büyük. Öyle söyleyeyim sana. Bülent daha olgun.
Bülent sağ olsun bazen sınırlarını zorluyor ablasının.
Ha?
Bir eksik falan.
Bülent sınırlarını mı zor? Yalak beşo. Yalak beşo. Çapa beşo. Allah kahretmesin. Bülent nereye sınırlarını zorluyor? Çocukcağız gayet aklı başında.
Belki de babam evlendikten sonra temelli gelir senin yanında kalırız.
Kim evleniyor kim?
Bak sürprizi bozdum, görüyor musun?
Ey Allah kahretmesin. Alttan alttan dedikodu veriyor göğe köpek alttan veriyor. Ha.
Firdevs Yöreoğlu'nun kızıyla mı?
Ha.
Niye gittin ona?
Sakin ol. Panik yapma.
<laughs> Keep calm and be Firdevs.
Eğer ondan da para istediysen.
Ne yaparsın?
Ya dur aşko dur, biz herkese proje olarak bakıyoruz herhalde, para isteyeceğiz, manyak mısın nesin ya Bihto?
Adnan'la evlenmekten vaz mı geçersin?
Ya göğe ya boklu vazgeçer mi bu saatten sonra, baş koymuş yola.
Adnan beni seçti. Beni, beni.
Beni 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 beni. Tamam beni beni anladık. Bu niye sürekli beni beni he?
Bir kuruşunu bile alamayacaksın.
Aa.
İzin vermeyeceğim. Şuna heveslenme.
<laughs> Kudurtucu gülüş, karşısındaki kudururken bu zevk alıyor ya, mükemmel ya.
Ben bu kadını tanıyorum. Aynı hırs, aynı öfke, aynı ihtiras.
Aha. Aha. Aha.
Sen benim kızımsın Bihter. Seninle gurur duyuyorum.
Firdo 30 kere söyledim. 30 kere söyledim. 2 bölümde anladım biliyor musun? Babasına hiç çekmemiş. Aynı sen. Aynı ana tarafı. Aynı akrep burcu. Tamamen sana odaklı. Aynı sana çekmiş ya. Haklı. Haklı abi. Yok anam sen Firdevs'e çekmişsin, ben sana söyleyeyim. Anam anam deyim ben sana.
Hiç öyle sirkinme kendine. Hiç öyle sirkinme. Aynısı. Aynı anan. Ne kadar kaçsan da Firdevs Yöreoğlu senin içinde yaşıyor. Ben sana söyleyeyim. Hah. Bu da burada, Allah kahretmesin seni. Gusülün abdestini al. Kalk git şuradan. Cima patik pezevenk. Ne yapıyorsun gene meme ucu?
Bihter'in amcanla evleneceğine gerçekten sevindim.
Ne konu bakımında?
Bir tehlike daha eksildi.
Etrafında tehlike eksildi. Sen bak herif Allah sapık gülüşü yaptı yanında, Allah kahretsin. Sen öyle zannet. Bu öyle bir sapık ki, bu öyle bir sapık ki herkese kerk ediyor bu. Ulan kendi kuzeninin popişini pik pik vuruyor. İki günde bir vurup duruyor lan bu.
Soğuk, kasıntı, küstah.
Ha? Allah kahretmesin. Kendi manyak, sapık, yavşak. Kendi ondan beter, Allah kahretmesin.
Ama Bihter ama benim tipim olmadı ki.
Ey Allah kahretmesin. Tipine sıçacağım. Bu tam sapık, ben sana söyleyeyim. Senin tipin olmayan bir insan yok ki köpek. Daha demin Paker'ın kocası Nihat'a kerkenecekti neredeyse ya.
Güzel kız.
Güzel kız gibi Bihter güzel kızdır ama anasına çekmiş aynı. Ya fotoğrafına bakınca bile libido yükseldi. Bu inanılmaz bir sapık. Bu nasıl bir şey ya? Vay keçi fucking boynuzu. Vay pek fucking mez. Ya bu nasıl bir şey ya? Etmesi ne yapıyor? Kim bilir bir yandan ne yapıyor bir yandan.
Nereye kadar yürüdünüz?
Ebene.
Hata mı ediyorum?
Ne konu? Evet. Evet. Evet de. Evet de.
Evlenmek konusu.
Sakın bak hayır hayır dersen gerçek bir ezik geri zekalı diyeceğim artık. Bu asilzadelik falan değil matmoş. Bak evet dersen helal olsun. Hayır dersen gerçekten bir eziksin. Evet de geliyor.
Ben seviyorum.
O halde hata değil.
Tüh Allah geri zekalı. Ay bu ezik bu ya. Ya bu tam bir geri zekalı ya. Bu o kadar da olmaz ya. Bu nasıl bir şey ya?
İyi ki varsınız.
Ha? Anca kolunu okşar.
Yemekte
Milletin bir tarafını okşarken senin kolunu okşar anca bu kafayla. Ya bu kadar geri zekalı olmaz, bu nasıl bir şey ya? Oğlum milletin bir hoşlanıyorsun. Arasını bozacaksın. Fitne sokacaksın. Fücur sokacaksın. Tiftik tiftik edeceksin onların arasını. Bozacaksın araları. Kara büyüler yapacaksın. Maymun üşetme büyüsü. Çoban çökerden otu. Bir taraflarını sokacaksın. Bir şeyler yapacaksın. Bozacaksın aralarında. Bu kadar basit ya. Ha bu kadar salak olunmaz, çıldıracağım ya. Hah.
Ben mutfağa bir bakayım.
Sen mutfağa bak, Süleyman gitti. Smil'e gitti. Sarı bezi al eline, evi temizle. Bu saatten sonra bu kafayla gidersen ev temizletirler sana yakında. Abi insanlara çok iyi niyetli takılmayacaksın. Suistimal ederler, ben biliyorum.
bahçede yiyelim tabii ya.
Tamam.
Olur olur.
Bihter.
Hah.
Neler oluyor bakayım?
Bak Bihter'e bak, Bihter'de hemen kakno kakno. Kakno kakno hemen fik fik.
Görüşmeler yapılıyor.
Bak şimdiden görüyor musun? Şimdiden hesap sormalar falan başladı. Köpek çekmeler başladı. Böyle olacaksın oğlum bu hayatta. Ne o matmazel içine içine miyav. Miyavlıyor. Tövbe estağfurullah ya. Allah'ım yarabbim. Kedi beslemek istesek dışarıdan alırız bir tane.
Kabul edeceğini söylemiştim.
<laughs> Ya sen var ya, ya vallahi billahi ya, her yerden çık sen ya. Ya bütün köşelerden çık ya. Bu dizi bittikten sonra ben bu kadınsız nasıl yaşarım, çıldıracağım ya.
Bu akşam ne yapıyoruz?
Baş başa bir yemek yiyelim.
Alo? Bir de buna bak. Akşama kadar patates kaynat. Benim acil çıkmam gerekiyor Matmoş.
Bu akşam için sizden özür dileyeceğim.
Ha.
Yok canım.
Ay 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 ezme, ay ezme. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah ya. Ya bu nasıl bir şey ya? Ya bu domates salçası gibi kadın, bu nasıl bir şey ya? Ay vallahi billahi çıldıracağım bu kadıncağıza ya.
Önemli değil.
Ya işte bu hayat böyle oğlum. Yırtıcı olan alıyor. Tutup koparacaksın hemen öyle yalandan. Ay bordo şarap koyayım bilmem ne. Yok öyle maymun işitme büyüsü. Daya götüne gitsin. Ah benim ah, arkadan ağla. İçine atarsan içinde yaşar. Dışına atarsan dışarıda yaşar. Bu kadar basit mantık. Ay aşkımın salatası benim. Orada kendi kendine Roquefort peynir yiyor ya. Vallahi çok üzülüyorum ya. Bir de şeye bak, Bihto'ya bak, Bihto'ya. Aa, sırça saraylarda yemekler götürüyor köpek.
Firdevs Hanım'ı nasıl ikna ettiğini çok merak ediyorum.
Zaten
Firdevs Hanım ikna edilmez. Firdevs Hanım kendi kendini ikna edip yeni projeler yaratır. Tekrar tekrar söylüyorum, çıldıracağım ya.
Hadi abicim kalk.
Arsen!
Firdevs Hanım'ın kızı deyince niye çok şaşırdın biliyor musun onları?
Hayır.
Hayır diyor da var bir dalga, var bir dalga, ben sana söyleyeyim.
Suyla başıyla yat dersen anne.
Arsen anne hayırlı. Arsen anne belki evlatlık alırsın. Hem miras kalır köpek. İşin gücün kot pantolon sapığı, defol git. Aşko ne bu dalga, bana anlat ya. Dur gitti bunlar şimdi. Arsen sen Firdevs'e niye takıksın böyle? Firdevs'i ben çok seviyorum. Ne oldu, mevzu ne? Kim bilir kocanı mı elinden aldı, ne yaptı? Heh, geliyor fıstık yeşili. <laughs> Kim bilir niye sırıtıyor yalak.
Hiç.
Piç mi? Ha hiç. Ha.
Dünyada en çok sevdiğim insanlardan birisin.
Ya Beşir sana çok üzülüyorum. Seni çok seviyorum ama arkadaş olarak diyecek neredeyse.
Babamı hiç aramadım.
Ara.
<laughs> Mantıklı, ara. Yap ya.
Benimkinden ara.
Sende de sanki kontör mü var Beşir, millete telefon veriyorsun, bu zengin. Alo.
nasılsın taklım?
Sağ taklım, sen ne yapıyorsun? Her bakımdan iyiyiz valla, ne olsun.
Yemeğini yedin mi?
Allah.
Matmazel'le mi?
Ya ne matmoşu, Allah kahretmesin. Matmoş gerizekalının teki. Matmoş birazcık böyle atak davranmıyor ki, çıldıracağım ya. O 30 kere taktik verdim, dinlemiyor beni. Heh, sal.
Seni çok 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 seviyorum
Allah kahretmesin taklım. Heh, ne oldu gene taklım?
Ben de.
Her bakımdan manyak. Kapat telefonu hadi.
Baba,
Herifin kontörü bitti. Herif fakir köpek ya. Sabahtan beri manyak manyak konuşuyorsun hadi.
Efendim canım.
seni çok seviyorum.
E tamam söyledin ya, az önce de söyledin taklım. Aa 30 kere seni çok seviyorum diye çıldıracağım ya.
Zor zamanları değil mi?
Ama büyümeye direniyor. Küçük
Büyümeye direniyor aşk, onda öyle bir hastalık var. Manyak büyümek istemiyor ya. Ya mental olarak büyüyemiyor gerizekalı. Fiziksel olarak büyüyor da mental olarak büyümüyor.
bir kız çocuğu olarak kalmak için inat ediyor.
Ya ne kız çocuğu, başka bir şey çocuğu da şimdi benim sinirlerimi bozma. Aa Firdo'nun kankası Topuz teyze. Bak bak kadını gördü orada, bilerek elini tutuyor ki istifa.
Sevecek
Ya sen var ya, sen inanılmaz bir köpeksin ya. Ya sen nasıl taktiksel ilerliyor köpeğe bak.
bir. Seni merhaba.
Merhaba.
Merhaba gel, hoş geldin Antep fıstığı, ne haber?
Tüm İstanbul birazdan beraberliğimizi öğrenecek.
E sen de bunu istiyorsun zaten köpek.
Firdevs, neredesin?
Aha.
Bil bakalım kimleri gördüm.
Kimleri? Hemen sen de hemen ağzında bakla bir ıslansın. Kimleri gördü?
Bihter burada.
E tamam bize ne?
Senin Adnan Bey'le.
E tamam bize ne biliyoruz. Ha.
Biliyorum.
Biliyoruz aşko, proje proje.
Adamı senin için kafa kola alsın diye Bihter'i azmettirdin.
Ya Fred Çakmaktaş'ın karısı ne diyorsun? O onu kendine ayarladı gerizekalı. Farklı projeler var, anlatacağım sana sonra.
Adnan Bey damadım oluyor yakında.
<laughs> Adnan Bey'in bunun damadı olması çıldıracağım ya. Cümle içinde kullanınca daha da bir absürt geldi.
Artık sırtım yere gelmez.
Aşko biz zaten kişisel olarak birine bağlı değiliz. Biz kişisel olarak paraya bağlıyız. Mantık olarak bu para evliliği, mantık evliliği bitti. Ha?
Kahveleri senin bahçede içeriz.
Olur.
Büyük bir memnuniyetle.
O tabi eve kara atıyor köpek, eve kara. Allah sırıtışa bak. Ha, istediğin oldu al. Ha, öp de şimdi bugün elini öpen yarın kim bilir nereye öpecek. Nihal gene niye sıkıldın Allah'ım yarabbim. Arsen Hanım'ın çiftliğinde bile sıkılan ilk insan Arsen Lupin. Ha?
Babama haksızlık ediyorum değil mi?
Ne konu bakın mı?
Hadi dönelim.
Ya gecenin bir vakti manyak mısın Allah'ın aşkına ya?
Bülent'i kaldırıp nasıl götüreceğiz şimdi?
Bülent burada kalır.
Of Allah'ım bir ton iş çıkartıyor gecenin bir vakti. Gideceğiz. Beşir bunu götürecek, sonra geri gelecek. Bülent'i alacak, bir daha gelecek. Bir ton iş ya. Mazot israfı yaptırıyorsun bize dengesiz ya. Nasıl olsa kendi götünden çıkmıyor para. Heh. Batmışım benim. Burada hala Roquefort peyniri gömüyor. Ha kim geldi? Ay kadın <laughs> kaçıyor. Ya çok kötü ya. Bıraktı orada bütün zeytinleri meytinleri bıraktı. Koştur koştur kaçıyor bak.
Matmazel yukarıdadır.
Ha, Matmoş ne yukarıda burada yemek yiyor Allah kahretmesin.
Oo! Korkuyorum ben o kadından.
Allah kahretmesin, bir de o kadıncağızdan korkuyor musun? Sen kendinden kork asıl köpek. Ha? Allah'ını seversen tarla faresi gibi oralarda saklanıyor ya.
Merhaba yengecim.
Bir de yengecim diyor Allah'ım yarabbim, sanki akrabalık ilişkileri inanılmaz kuvvetli bir pezevekmiş gibi bir de yengecim hoş geldin diyor, çıldıracağım ya.
Peki yalnız bırakmayayım o gelene kadar seni.
Ya bırak, yalnız bırak, git git git. <laughs> Ya batmış Allah'ım çıldıracağım, ezik ezik ağlıyor orada ya.
Niye bana bu kadar soğuk davranıyorsun?
Niye sıcak davranalım köpek? Bir de onu söyle, onu söyle. Niye sıcak davranalım mesela sana?
Mesafeyi severim.
Bayağı.
Mesafeli olmamız gerekiyor sana. Bir adım attık mı Allah kahretsin 10 adım komple içimize kadar giriyorsun köpek.
Sen kendini fazla önemsiyorsun, üzülüyorum.
Ya sen de bordo bereli gibi batmış ne yapıyorsun? Çık siktir git odana hadi, manyak mıdır? Girmiş orada komando gibi şeylerin arasına.
Ailemize katılacağınız için çok seviniyorum.
Seviniyorsun, akrabalık ilişkilerin kuvvetli. Seversin akrabalık ilişkileri. Allah kahretmesin, bu utanmasa vallahi yer yengesine kerkenecek bu ya. Vallahi kerkenecek bu ya. Hah geldi fıstık yeşili beşili çilek genç odası Nihal.
Uyumuş babam.
Sürpriz yaparım.
Sürpriz yapmayı sever misin? Severim. Ne yaparsın?
Sen gerçek misin?
Ya Rabbi ya Resulallah, azıtmak. Azıtmak. Ya Adnan çıldıracağım, sorulara bak ya. Nihal ben bile bu tepki sonunda katılıyorum sana. Ya sırası mı şimdi cokkur cokkur ya. Matmoş da gördü yukarıdan. Komando Matmoş da gördü.
Bilmem.
Senin emeklilik maaşı alman gereken bir zaman diliminde yaşarken senin milletin ağzında ne işin var, cokkudu cokkudu USB bellek gibi ne yapıyorsun sen ya? Harici disk. Disk. Abi bir daha öpecek, bir daha öpecek. Dur ikinci seans uyguluyor bir de. Şu anda ikinci seans uygulanıyor bir de. Ne yapıyor? Bir daha öpüyor. Ya dur matboş dur, sen de zırlayıp durma dur, ben tam öperim seni, gel dur. Bir içine atarsan olacağı bu. İzlersin uzaktan milleti cokkur cokkur. Ağza bak. Tövbeler tövbesi, bunların meziyete bak ya. Olacak iş değil ya.
Yandı tutuştu bütün orman, hayvanlar kaçış.